I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkese yeni videodan selam arkadaşlar, ben karşınızda deopie. Arkadaşlar 2 hafta sonra tekrar Growtopia videolarına geri döndüm. Arkadaşlar 2 haftadır Growtopia'dan uzağım. Böyle farklı oyunlar oynadım arkadaşlar, stresimi attım. Artık Growtopia oynamakta o kadar bir bunalmışım ki arkadaşlar. Farklı oyun oynayınca böyle sanki kendimi böyle cennetteymişim gibi hissettim arkadaşlar. O derece yani. Arkadaşlar 2 hafta böyle bu oyundan ayrı kaldım. PUBG oynadım, ne bileyim Valorant, değişik değişik bilgisayar oyunları oynadım arkadaşlar. Böyle çok değişik oyunlar oynadım. Yani hesaplayamam bile ne kadar oyun oynadığımı. O kadar fazla oyun oynadım arkadaşlar 2 hafta içinde. Bir de arkadaşlar yeni internetim geliyor. Farklı oyunlar yine gelebilir. Ama ağırlıklı şey gelecek arkadaşlar. Growtopia videoları gelecek. Ve 2 günde bir Growtopia videosu atmayı düşünüyorum. Arkadaşlar Growtopia videosu normalde çekmeye devam etmeyecektim. Ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Growtopia'da yani böyle adam akıllı video çekenlerin az olduğunu gördüm arkadaşlar. Ben de dedim ki madem Growtopia oynayanlar böyle adam akıllı içerikler bulamıyor arkadaşlar. Ben de 2 günde bir video atarak en azından böyle profit taktikleriyle ne bileyim eğlence VL kazandırmalı şeylerle arkadaşlar video çekeyim dedim. Yani bu yüzden Growtopia'ya geri döndüm. Zaten Growtopia'da da adam akıllı içerik çeken yoktu arkadaşlar. Ben de dedim ki çekeyim, ben deneyeyim o adam akıllı içerikleri. O yüzden tekrar video çekme kararı aldım zaten. Bu videoda bir 25 like gelirse arkadaşlar, yani izleyenler bir like atarsa arkadaşlar belki 50'yi bile geçebilir herkes like atarsa. Yani herkes like atmasına gerek yok zaten, bu video izlenir de. Arkadaşlar yani izleyen herkes bir tane yani like atarsa arkadaşlar çok güzel olur. Şöyle bir 25-30 like görürsek çok güzel olur arkadaşlar. Harvest'ı bekliyorum ben de. 3 tane farm dünyası yaptım sanırım. Aynen 3 tane farm dünyası yaptım arkadaşlar. Harvest geldiğinde şöyle güzel bir profit yaparsam zaten önce çekiliş yaparım. Arkadaşlar bu arada 5 TL çekilişini saldım. 5 TL çekilişini yapmayacağım. Çünkü zaten bu oyunda VL kasmaya devam etmeyeceğim için o 5 TL'yi de şey yaparım yani arkadaşlar. Böyle bir anda 5 TL'yi vermem de arkadaşlar. Videolarda mesela sizlere dağıtırım. Öyle düşündüm yani. Zaten bu oyunda artık kazanacağım bir şey kalmadı arkadaşlar. En fazla Ya böyle item olarak bir şey kalmadı. Zaten dostluklarda eski de kaldı arkadaşlar. 6 yıl öncesinde kaldı dostluklarda. Bu oyunda artık yapacak bir şey kalmadı. Eğer farklı oyun oynuyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Ne bileyim ben PUBG oynuyorum, bilmem ne oynuyorum falan yazın arkadaşlar. Belki o oyunlara bakarım. Oyunlardan çekmek isterim falan arkadaşlar. Neyse, bu video bu kadar olsun. Zaten bu videoda yine izlenmeyecek arkadaşlar. O yüzden boş boş konuşuyorum kendi kendime. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.